Bugün seninle ilk romanını yazarken yapmaman gereken 5 hatayı konuşmak istiyorum. Yapacağım bu hatalar yazma sürecini zorlaştırabilir, hatta çıkmaza sokabilir. Merhaba, ben Özlem Abutotluoğlu. Yazmak için Yazmak Gerek adlı roman yazma rehberinin yazarıyım. Yayınlanmış 3 romanım var. Bir roman yazmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan nokta atışı bilgi ve tiyolar verdiğim kanalıma abone olabilir, beni motive etmek için videoyu beğenebilirsin. Gelelim dikkat etmen gereken o 5 hataya. 1. Aşırı detay vermek. Okuru hikayenin içine çekmek için detay evet önemlidir ama fazlası hikayeyi ağırlaştırır. Bir sahneyi defalarca betimlemen akışı yavaşlatır ve okuru sıkabilir. Romanına gerçeklik kazandırmak istiyorsun. Sahneleri gözünde canlandırıyorsun ki bunu ben de yapıyorum ve her şeyi en ince ayrıntısına kadar yazma isteği duyuyorsun. Bu çok doğal ama durup düşünmende fayda var. Emin ol, okurun hikayenin içine girmek ister. Sayfalarca mekan veya karakter betimlemesi okumak istemez. Amacımız ne biliyor musun? Okurun hayal gücüne zincir vurmak yerine devreye girmesine izin vermek. Betimleme gereksiz yere ne kadar uzarsa akış o kadar geri planda kalır. Bunu da böyle minik bir not olarak düşmek istiyorum. Hikayenin akıcılığını bozmadan, okuru sıkmadan ilerlemek istiyorsan gereksiz detayları ayıkla ve anlatına hizmet eden unsurlara odaklan. 2. Gereğinden fazla karakter eklemek. Karakter kadron gereğinden kalabalık olursa okurun kim kimdi diye düşünürken kafası karışıverir ki bunu yazar olarak istemeyiz. Her karakterin anlatıda bir işlevi olmalı. İşin püf noktası bu. Biliyorum romanının geniş bir dünyaya sahip olmasını istiyorsun. Yani kalabalıklar olsun, detaylar olsun. Ama bunu yaparsan hata etmiş olursun. Doğru, bir romanda sadece ana karakter yoktur. Anlatının yan karakterlere, tiplere, gelgeç karakterlere de ihtiyacı vardır. Ama şunu unutmamalısın ki karakterin gerçekten hikayeye hizmet edip etmediğini sorgulamazsan anlatın berbat olabilir. Düşün, okur bir karakteri neden hatırlar? Çünkü o karakter anlatıda bir rol oynar. Ana hikayeye katkıda bulunur, katkı sağlar. Eğer karakter sadece orada olduğu için oradaysa, yani anlatıyı ileriye taşımakta hiçbir fonksiyonu yoksa, metnini boş yere şişirmekten başka bir işe yaramayacaktır. Az ama güçlü karakterler dağınık ve işlevsiz kalabalık bir karakter ordusundan çok daha iyidir, hatta gereklidir.
Üçüncü hata, zayıf diyaloglar yazmak. Yazar olarak acemiliğini gösteren en açık unsur kötü diyaloglar. Karakterlerin konuşmaları doğal değilse okur bunu hemen fark eder. Diyalogların gerçekçi ve karakterlerin yapısına uygun olması çok önemli. Okur bir karakterin ağzından çıkan sözlere inanmazsa tüm sahne çöker. Karakterlerinin konuşma tarzları birbirinin kopyası olmamalı. Altını çizmek istiyorum. 20 yaşındaki bir üniversite öğrencisiyle 50 yaşındaki bir akademisyen aynı şekilde konuşmaz. Bir diğer örnek, eğitim almamış cahil bir karakter ile bir iş insanının kelime seçimleri ve cümle yapıları farklı olur. Her karakterin yaşı, geçmişi, eğitim seviyesi ve kişiliği konuşma tarzını belirler, belirlemelidir. Dikkatini çekmek istediğim bir konu daha var. Diyalogların gereksiz yere uzamasına izin verme. Günlük hayatta kimse uzun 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 açıklamalar yapmaz. İnsanlar doğrudan konuya girer, ima eder, bazen susarak bile çok şey anlatabilirler. Karakterlerin kendini ifade ediş biçimlerine göre okurun gözünde gerçeklik kazanır. Bunu lütfen unutma. Ve dördüncü hata. Plansız, programsız, taslaksız yazmak. İlhamla başlamak güzel ama plansız ilerlersen bir noktada anlatının üzerindeki hakimiyetini kaybedebilirsin. Bir taslak oluşturmak işini tahmin edemeyeceğin kadar kolaylaştıracaktır. Roman yazmaya başlamak heyecan verici, değil mi? İlham gelir, parmakların klavyede tıkır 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 yazmaya başlar, sahneler aklında canlanır. Ama sonra bir bakarsın ki karakterler ne yapacağını bilmez. Olay örgüsü darmadağın olur ve hikaye bir çıkmaza girer. İşte plansız yazmanın en büyük riski budur. Elbette her şeyi en baştan kusursuzca planlamak zorunda değilsin ama en azından temel bir yol haritasına ihtiyacın olacaktır. Karakterlerin anlatıdaki rolü ve gelişimleri nereye varacak? Ana çatışma nasıl gelişecek? Kurgu nasıl ilerleyecek? Olay örgüsü nasıl şekil alacak? Büyük dönüm noktaları, kırılma ve tepe noktası nerede yer alacak? Eğer bunları düşünmeden yazmaya başlarsan bir noktada hikayenin akışı bozulur ve düzeltmek için baştan sona büyük değişiklikler yapman gerekir ki bu yazarken başına gelebilecek en fena şey, en istemediğimiz şey. Taslak çıkartmak ya da planlama yapmak sana sıkıcı gibi görünebilir ama aslında işini kolaylaştırır. Bir taslak oluşturduğunda hikayeni kontrol altında tutar, gereksiz unsurlardan kaçınır ve karakterlerini en iyi şekilde kurgulayabilirsin. Ve geldik sonuncu hataya. 5.
Sonra düzeltirim diyerek ilerlemek. İlk yazımda dosyanda hatalar olacak, bu doğal ama bunun bilincinde olup sonradan düzeltilir düşüncesiyle yazmaya devam etmek sana çözümsüzlükten başka bir şey getirmeyecektir. Biliyorum, yazarken heyecana kapılıp aklına geleni hızlıca kağıda dökmek istiyorsun. Ama yazım aşamasındaki temel hataları görmezden gelirsen sonradan onları düzeltmek sandığından çok daha zor olur. Örneğin karakterin bir bölümde kararlı ve cesur, diğer bölümde ise ürkek ve çekingen bir tavır sergiliyorsa ama sen bunu fark ettiğin halde sonra bakarım ya ne olacak diyorsan ilerleyen bölümlerde karakterin tutarsız hale gelebilir. Böyle bir hatayı sonradan düzeltmek neredeyse imkansızdır. Üstelik anlatının dengesi de temelden bozulacaktır. Ayrıca olay örgüsündeki boşlukları veya mantık hatalarını görmezden gelirsen durumu daha sonra toparlaman çok uzun sürebilir. Hatta az evvel de dediğim gibi imkansız hale bile gelebilir. Yazarken dikkatli olup temel hataları en baştan fark edersen ileride büyük revizyonlarla uğraşmak zorunda kalmazsın ki bu bence en önemli avantaj. Elbette bitmiş roman dosyanın ham halinde her şey mükemmel olacak diye bir kural yok. Kaldı ki bu imkansız. Hepimiz hata yapıyoruz. Ama ne kadar temiz çalışırsan metni düzeltme sürecin o kadar kolay olur. Sonra bakarım yerine yazarken fark ettiğin sorunları hemen not alarak sağlam bir temel oluşturmanın faydasını göreceğinden eminim. Bir yazar adayı olarak hangi konularda video çekmemi istersin gerçekten merak ediyorum. Yorumlara bırakıp beni yönlendirirsen çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kal ama mutlaka kitapla kal.